Hazreti Muhammed'in Hayatı dersi. Peygamberimiz nasıl bir insandı? Çocukları çok mu severdi? İnsanlığa neler kazandırdı? Doğumundan vefatına kadar nasıl bir hayat yaşadı? Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hayatı boyunca tüm yaşananları bu derste öğrenebilirsiniz. Onun hayatını bilmek, onu daha yakından tanımak, onun dünyamıza kazandırdığı güzellikleri fark edebilmek için güzel bir fırsat. Bu dersle İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in pek çok özelliğini, yaşanabilir hayatını özgün ve heyecan verici bir tarzda öğreneceksiniz. Hazreti Muhammed'i pek çok yönüyle tanıma fırsatı bulacaksınız. Sıkıntılarınızla baş etmeyi, sevinçlerinizde ölçülü olmayı, paylaşmayı ve yardımlaşmayı, sevmeyi, sevilmeyi, dostluk ve kardeşliği, dengeli bir hayat yaşamanın yollarını ve daha pek çok şeyi onun rehberliğinde öğreneceksiniz. Bu derste dünyada mükemmel bir insan yaşamış mıdır sorusunun cevabını bulacaksınız. Hazreti Muhammed'in hayatı dersini seçmekle İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in doğumundan vefatına kadar hayatını genel hatlarıyla öğrenirsiniz. Onun ahlakını, inanç ve duygu dünyasını tanıyarak sorunlarla baş etmenin ve doğru bir hayat yaşamanın yollarını öğrenirsiniz. Hazreti Muhammed'in örnekliğinde diğer insanlarla daha güzel iletişim kurarsınız. Hayatın tamamında, her türlü şart ve durumda doğru davranma konusunda ideal örnek insan arayışınız sona erer. Hazreti Muhammed'in örnekliğinde çalışmanın ve başarının kendinize, ailenize ve çevrenize faydalı olmanın en güzel yollarını öğrenirsiniz. Hazreti Muhammed'i pek çok yönleriyle tanımanın mutluluğunu yaşarsınız.